Davulcu Bayram, biraz terelelli. Öyle, çok iyi çocuk ama terelelli. Ay Bayram, davul çalarken de yüreğim güldü beni. Bayram, davulun ben olayım senin! Olmaz, coştun mu patlatırım sonra. Patlat, patlat, helal olsun sana! Deli bunlar ya! Hadi çocuklar, düğüne geç kalıyoruz, yürüyün! Hoş geldiniz. Efendim cümleten hoş bulduk. Sağ ol. Eksik olmayın! Hoş geldin. Sağ olun! Sen de sağ ol. İşte Buyur. aradığınız Bayram Tok bu. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben rahmetli babanızın umumi vekiliyim. Ya ben babamı tanımam ki vekilini nereden tanıyayım? Babanız vefat etti. Çok üzgünüm. Ama bütün mirasını size bıraktı. Büyük bir servet! Yılın adamı oldunuz. Ben mi yılın adamı oldum? Allah Allah. Hiç gereği yoktu canım. Ne işim var benim mirasla? <laughs> Şaka yapıyorsunuz herhalde. Ee, buyurun reis beyin odasına gidelim. Ee, görüşmemiz gereken çok önemli şeyler var. Buyuralım bakalım. Rahmetli babanızın bana sonsuz güveni olduğundan... ...Bütün işlerini avukatı olarak ben idare ederdim. Şimdi de size hizmetten şeref duyacağım efendim. Sağ ol! Reis bey! Müsaadenizle Bayram Bey'e kalan mirasa aç. Tabii buyurun. Evet efendim, Yıldırım Tekstil Bez Fabrikaları Çift Dikiş Poplin. Altın iplik kumaş fabrikaları, gümüş ayı buzdolabı fabrikası, Kilyos tavuk çiftliği, Orta Doğu tır filosu, Edremit bolluk konserveleri, Fırat otomobil fabrikası, Levent huzur sitesinde 100 blok apartman. 200 değil mi? Ee, evet efendim, şey hayır yüz! İdare eder. <laughs> 17 adet iş hanı. Ankara'da iki gökdelen. Çüş diyelim de başkalarına da kalsın. Evet efendim. E, şey pardon yani devam ediyorum. Trakya'da 7 bin dönüm arazi, e, Levent sırtlarından Arnavutköy'e inen koruluk. Yeter ya. Emre efendim. Başka zaman devam ederim. E, yalnız devir teslim işleri ve servetin idaresi için İstanbul'a gelmeniz gerekiyor. İyi, gidelim bakalım. Ya hiç yüzünü görmedik ama benim babam bayağı hayırlı adammış. <laughs> Hadi eyvallah, kalın sağlıcakla. Güle güle bayram, güle bayram. güle, bayram. Bayram oğlum. Bu kadar para sahibi oldun, bizleri köyünü unutmazsın inşallah. Unutur muyum hiç? Hep aklımdasınız. Yola çıkabiliriz, buyurun bayram bey. Benim buyurmam kolay da davulum nereye sağacak? Davulu da mı alacaksınız? Evet tabi, ben davulumdan ayrılamam. Arabanın üzerine bağlasın. Benimle gelsin de ha üstü ha altı, mühim değil. Müsaadenizle. Ee... Sıkıca bağla evladım. Neredeyse gelir, elinizi çabuk tutun biraz. Tamam, tamam. Aman güzel kızım, söylediklerimi sakın unutma. Ay tamam anne, tamam. Hepsi ezberimde seksi bir kız olup bayramın görnüne gireceğim. Böylece alamadığımız mirasa sayemde konacağız. Aslan kızım benim! Aman kızım, unutma! Bakışlar mühim, erkeğin kalbine gözünden girilir. Böyle nasıl? Hatta şaşı ol demedik sana! Seksi bakacaksın, içten yiyecek gibi! Şimdi de elin köylüsüne yarcılık başlıyor. Eee, köprüyü geçene kadar ayıya dayı demeye mecburuz. Acele edin, neredeyse gelir! Bir Hı... Çekilin dedim, çekilin buradan be. Çekil be adam, çekil. Alkol, bırakmak. Ben ne yapıyorum kardeşim?